Cinsel ilişki yaşadınız mı?
Bir kez, yaklaşık dört ay önce.
Tamam, görünüşe göre hamilesiniz. Hem de üç yüz.
Hayır, bu mümkün değil. Bana kısır olduğunu söylemişti.
Hadi babalarını ara. Doldurmanız gereken bir sürü evrak olacak.
Şey... Onlar şey...
Babalarının kim olduğunu bilmiyor musun? Ne? on dokuz yaşında mısın? Paran olmasa bile prezervatif kullanmalısın, anladın mı beni? Paran yok diye şansa bırakamazsın.
Güzel.
İşte böyle.
Kullanmış peki?
Niye üniformanızı giymiyorsunuz?
Aa, bu köylü kız bilmiyor mu? Dünyanın en büyük e-ticaret C E O'su Marcus Sinclair fabrikayı denetlemeye geliyor. Bir düşünsenize böyle bir adamın bana aşık olduğunu.
Ah, onun kadınlardan hoşlanmadığını duydum. Yine de bir düşünsenize, onu kendime çekebilseydim bir daha asla çalışmak zorunda olmazdım.
Aman tanrım, Bay Sinclair. Bay Sinclair.
Aa, ben özür dilerim Bay Sinclair. Bu bir daha olmayacak.
Kadınlardan hoşlanmadığınız söylentileri boşa çıktı. Hı? Bay Sinclair, çarpıştığınız o kızdan biraz hoşlanmış gibi görünüyorsunuz.
Bay Sinclair, merhaba. Ben gencim, harikayım ve çok bekarım. Tanıştığımıza memnun oldum.
Bay Sinclair, çamaşırlarınızı yıkarım, yemek yaparım, hatta bebek bile doğurabilirim. Kaç tane istiyorsunuz? Ben beş tane doğurabilirim.
Hepiniz hemen defolun buradan. Adamı rahat bırakın, yoksa maaşınızdan keserim. Bakın, siz ailede kalan tek varissiniz. Er ya da geç biriyle çocuk yapmak zorundasınız. Lütfen.
Yer yok.
Kesinlikle olmaz.
Onun yüzünden Bay Sinclair'i kaçırdık.
Bu ayki maaşımı alınca okul paramı biriktirmiş olacağım.
İnanılmaz. Neredeyse üç bin dolar biriktirdin hiç yemek yemeden ve milyonlarca işte çalışarak.
Bunu nereden biliyorsun? Param nerede?
Bana bakma, ben hiçbir şey bilmiyorum. Az önce baban geldi ve aldı.
Aa, lanet olsun be!
Aa, hadi ama ne oluyor burada ya?
İnanılmaz!
Aman tanrım. Ah.
Ah, Tanrı aşkına.
Baba, benim paramla ne yaptın? Geri ver.
Burada ne yapıyorsun sen? Bir yerlerde çalışıyor olmalıydın.
Benim paramla ne yaptın? Geri ver.
Daisy, ben senin babanım. Eğer biri o parayı harcayacaksa o da benim, tamam mı?
Ama baba, o para benim okul paramdı. Yedi işte çalışıp biriktirdim onu.
Okul parası mı? Okulu bırakalı bir yıl oldu. Ne için üniversiteye gideceksin? O bir zaman kaybı, tam bir para kaybı. Bu arada sen sene evleneceksin. Aşağı katta yaşayan Bay Brown'a söz verdim. Tebrikler.
Ne? Beni yetmiş yaşında bir adama mı veriyorsun? O benim dedem olabilecek yaşta. Asla evlenmem.
Ne yazık ki bu konuda bir söz hakkın yok. Daisy, bir fabrikada çalışıyorsun Tanrı aşkına. Bir kişinin seninle evlenmek istemesine şükretmelisin bence. Yani biraz şükret, olur mu?
Diploması olmayan ve fabrikada çalışan biri olarak özel biriymiş gibi davranamazsın lan.
Stanford'a kabul edildim.
Burada ne işin var? Sana fabrikada çalışmanı söylemedim mi? Neden söylediğim hiçbir şey dinlemiyorsun ki?
Baba, üniversitede okumak istiyorum.
Stanford ha? Gerçekten senin gibi bir kızın Stanford'a layık olduğunu mu düşünüyorsun? Sen çalışmazsan bizim bira ve Skittles paramızı kim ödeyecek?
Bir ayda okul parasını karşılayacak kadar para kazanmalıyım. Sonra buradan defolup gidebilirim. Cidden mi? Temizlik işleri bile artık bu kadar rekabetçi mi?
Üzgünüm patron. Hanımım bunu yapmam için sıkı bir emir verdi. Başka seçeneğim yoktu.
Steven, neden bunun en iyi yol olduğunu düşünüyorsun ha? Beni bir daha asla bu yere getirmeni istemiyorum. Hepiniz derhal buradan defolun.
Hanımım bu gece bu kızlarla görüşmeniz gerektiğini söyledi. Bir kez daha. Söz veriyorum. Tamam mı? Bunu yarın tekrar yapmak istemezsiniz değil mi? Marcus, bu ailede kalan tek varissiniz. Kısır olsanız bile kadınlardan tamamen kaçamazsınız. Bu ailenin geleceği için bir kez deneyin lütfen. Sıradaki.
Bay Sinclair.
Seni bir yerden tanıyorum değil mi? Sen o fabrikadaki kızsın. Henüz yaşın tutmuyor değil mi?
on dokuz yaşındayım, yaşım tutuyor. Temizlik işleri içinde yaş şartı mı var?
Neden buraya geldin? Bu tür işler mi yapmak istiyordun?
Evet ve iyi yapabileceğimi bilmenizi isterim.
İnanamıyorum. Ben onu ikinci kez görüyorum. Ve neredeyse hiç de rahatsız olmuyorum. Ücretin ne?
yirmi uygun mu?
Saatlik mi?
Evet ve bunu uzun vadeli yapabilirim. Gerçekten paraya ihtiyacım var.
Vay canına. Saatte yirmi bin. Bu kız büyük hayaller kuruyor.
Sanırım saatte yirmi normal bir ücret, değil mi?
Muhtemelen evlenerek aileme girebilmeyi umuyor. <clears throat> Ah, inanılmaz. Demek Steven bana ilaç vermiş.
Bay Sinclair, hasta mısınız?
Peki tamam. Saatte yirmi bin. Bunu ödeyebilirim. Bu gece yüz binlerce dolar kazanacaksın. Eğer işini iyi yaparsan.
Bay Sinclair, ne yapıyorsunuz?
Ne? İstemiyor musun?
Hayır, öyle değil. Sadece...
Sadece ne? Sen ilaç verilmiş birinden faydalanmaya çalışmıyor musun yani? Fiyatını mı yükseltmeye çalışıyorsun? Anlıyorum. Seni suçlamıyorum.
Her şeyi yanlış anladınız. Sadece üniversite için para kazanmaya geldim.
Ha, hayır. Aç gözlü olduğunu söylemedim değil mi?
İyi misiniz?
Tamam, gidebilirsin. Eğer istemiyorsan kalmak zorunda değilsin. Burada bana ne olursa olsun seni ilgilendirmez.
Özür dilerim.
Onun durumu çok kötü sanırım. Peki, yardım edeceğim.
Neden hala buradasın? Ne yapıyorsun?
Yardım etmek istiyorum. Ben, ben daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Bay Sinclair, ben... Ben bakireyim.
Bakire misin? İstemiyorsan yapmak zorunda değilsin ama olabildiğince nazik olacağım.
Prezervatif?
Ben kısırım.
Üçüz ne kolay ne de ucuzdur, tamam mı? Yani gerçekten bunu nasıl idare edeceğini düşünmen gerekiyor. İyi şanslar.
Ah, özür dilerim.
Bu o mu? Dört ay önceki o kız. Üçüz mü?
Eğer babam hamile olduğumu öğrenirse kürtaj olmak zorunda kalırım. Buna izin veremem. Evden kaçmam lazım. Bebeklerim için. Korkmayın bebekler. Anneniz sizi mutlaka koruyacak.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Marcus, biz zaten birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Biz çocukluğumuzdan beri komşuyuz, Tanrı aşkına.
Sonunda onun ilgilendiği birini bulduk mu?
Çık dışarı. Şimdi.
Ah, ah, sana asla bir kadını yanına yaklaştırmadığını söylemiştim. Steven bize yalan söylüyor olmalı.
Buraya bir daha kadın getirmeyin. Asla.
Bak Marcus, seni zorlamak istediğimden değil ama Sinclair ailesinde annenin seni doğurabilmek için tüp bebekle neler yaşadığını biliyor musun?
Bu doğru. Üstelik tüp bebek için en az üç yıl lazım. Yoksa benim gibi kırk yaşında çocuk sahibi olursun oğlum. Genç ve gururlu olduğunu biliyorum. Ve bir erkeğin yapamamasını kabul etmesi zor. Ama ailen için buna ihtiyacım var.
Bay Sinclair, dört ay önce birlikte olduğunuz kız hamileymiş. Hem de üçüz.
Ne? Sen ciddi misin?
Yalan söylüyor. Yalan olmalı.
Size yemin ederim bu konuda size asla yalan söylemem.
Bu bir çeşit oyun olmalı. Steven, tamam mı? Bu sadece beni soymak için kurulmuş bir tür oyun. Hepsi bu.
Bu bir oyun değil. İşte rapor. Kendiniz bir bakın.
Bakın, size söylemiştim. Benim işim bu değil.
Saatine yirmi bin ha? İşte bir milyon. Bir haftanın ücreti.
Bakın ben... Benim işim bu değil.
Eğer bu işi bırakırsan asistanıma bir milyon daha eklemesini söyleyebilirim. Bundan daha iyisini hak ediyorsun.
Ah, ah, daha ne bekliyoruz? Hemen o kızı buraya getirelim.
Kahretsin, bugün buraya getirin onu. Şirketin yarısını hoş geldin diye ona vereceğim.
Ah, o Sinclair ailesinin değerli mücevheri olacak.
Bebekleri doğurmasını kabul edeceğim, tamam mı? Ama böyle bir kadın Bayan Sinclair olmaya hiç uygun değil.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Seni küçük sürtük. Bir dakikalığına sırtımı döndüm, sana ayarladığım evlilikten kaçıyorsun. Çok cesaretin var galiba.
Ama baba, evlenmek istemiyorum, okumak istiyorum.
Lanet olası okul. Okuldan bahsetme artık. Okul hakkında bir şey duymak istemiyorum. Şimdi beni dikkatlice dinle. Onunla evleneceksin. Ben de iki yüz bin dolar alacağım. Çünkü senin gibi bir kız asla o kadar para göremez. Sen bir fabrikada çalışıyorsun.
Evet, senin gibi bir kızı isteyen biri varken utanmadan seçici mi olacaksın yani?
Ama o yetmiş yaşında, beni korkunç bir duruma sürüklüyorsunuz.
Ha, sızlanmayı kes.
Senin söz hakkın yok. Hadi, hadi gidiyoruz.
Hayır, gitmeyeceğim.
Hadi yürü. Hadi dedim sana, hadi.
Ben hamileyim.
Ben hamileyim. Neredeyse dört aylık.
Ne? Gerçekten üçüze mi hamile?
Babaları kim lan?
Kahretsin. Bay Brown'a bakire olduğunu söylemiştim. Şimdi o bile seni değersiz görecek.
Ben sizin için para kazanan bir araç mıyım?
Kes şunu! Babaları kim dedim?
Evet.
Bilmiyorum.
Adını söyle. Bize çok daha fazla para ödeyecek.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ha? Kimin benim kızımı hamile bıraktığını öğrenmek istiyorum. Hadi çık ortaya.
Baba, lütfen gitmeme izin ver.
Çek elini üstümden. Şimdi mi utanıyorsun? Herkese söyleyeceğim. Herkes bilecek ne yaptığını. Herkes öğrenecek.
Vay vay, bu da ne? Daisy denen şu sürtük hamile kalarak bebeğin babasını avlayacakmış.
Şu andavallardan hangisi seni hamile bıraktı?
Hmm.
O mu? Yoksa o mu?
Ha, ben mi? Ne kadar yapmak istesem de Daisy istememişti. <laughs>
O değil. Hiçbiri değil. Lütfen bırak gideyim.
Hadi susmaya devam et. Seni inatçı kız, ne yapacağım biliyor musun? Her fabrikaya gireceğim ta ki bunun kimin yaptığını bulana kadar. Neden biliyor musun? Çünkü o lanet olası iki yüz bin dolar benim. Benim.
O Bay Sinclair, o Marcus Sinclair.
Az önce ne dedin sen?
Marcus Sinclair mı?
Bay Sinclair? <laughs> İmkansız. Utanmazlığın da bir sınırı var.
Doğru. Önce eğlenmişsin, hamile kalmışsın ve şimdi de Bay Sinclair hakkında dedikodu yaymaya mı çalışıyorsun? Onun senin gibi biriyle olacağını mı sanıyorsun?
Eğer onu kızdırırsan sadece sen değil, bütün fabrikamızın başına bela olabilir.
Evet.
Lütfen, lütfen ben doğruyu söylüyorum, inanın bana.
Bir bak kendine. Bay Sinclair kadınlarla ilgilenmez bile. Neden senin gibi fakir okulsuz bir kızı istesin ki?
Ara onu. Çağır onu. Ya kendin söylersin ya da ben zorla söyletirim. Anladın mı?
Tamam, tamam, arayacağım onu, arayacağım.
Ha, hayal görüyor. <laughs>
Bakalım bu numarayı ne kadar sürdürecek?
Bay Sinclair, lütfen beni ve bebeklerimizi kurtarın.
Efendim, Daisy arıyor.
Çok istekli görünüyor değil mi?
Bay Sinclair, lütfen yardım edin.
Ah, sanırım acı çekiyor gibi. Ne oluyor?
Dinle. Eğer bana yalan söylüyorsan yemin ederim öldürürüm seni.
Neler oluyor? Rol yapıyormuş gibi gelmiyor.
Efendim, bunu Daisy eve göndermiş, görmeniz lazım. Efendim, siz ona iki milyon verdiniz ama o geri mi yollamış? Üstelik sadece üç bin lira için bir senet mi?
Bırak beni! Bırak beni!
Kimsenin ona zarar vermesine izin vermeyeceğim. Gidelim.